Sizleri Fethiye'ye bekliyoruz efendim.
Muğla'nın beş ayrı ilçesinde Adalet Sarayı açılışını yapmak üzere Bodrum'a gelen Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, video konferans sistemi sayesinde tüm açılışlara aynı anda katılma imkanı buldu. Bakan Şahin, Bodrum Adliye Sarayı'nın kurdelesini kendisi keserken diğer açılışlara görüntülü ve sesli olarak katıldı.
Marmaris'e selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Yeni Adliye Sarayımızın hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Kaymakamımız Sayın Cemalettin Özdemir ve Cumhuriyet Başsavcımızı, konuklarımızı, sayın misafirlerimizi Adalet Sarayı'nın açılışına davet ediyorum. Arz ederim.
Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, A K P Muğla Milletvekilleri Yüksel Özden ve Mehmet Nilhıdır, ayrıca beraberindeki Hekimler Savcılar Yüksek Kurulu Başkanı ve üyeleriyle birlikte Bodrum'a geldi. Bitez'de bulunan Bodrum Adliye Sarayı açılışında konuşan Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Ömür Topaç ve Muğla Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Yurtseven, adaletin fiziki koşulları düzgün yerlerde sağlanmasının önemine dikkat çekti.
Yargıya yakışır çağdaş binalarda hizmet vermek, biz Türk yargı mensuplarının her daim özlemi olmuştur.
İşte mahkemelere ve adalete olan saygının pekiştirilmesi için adliyelerin çağın gelişmelerine ve hizmetin gereklerine uygun şekilde inşa edilip modern araç ve gereçlerle donatılıp hizmete girmesi amacıyla şu anda bakanlığımızın yaptırdığı ve Sayın Bakanımız tarafından açılışı yapılacak olan Bodrum, Milas, Ortaca, Marmaris ve Fethiye Adalet Sarayları'nın hizmetinde, hizmete açılmasından dolayı onur ve mutluluk duymaktayız.
Muğla Valisi Lütfi Yenioğlu ise konuşmasında Muğla ilçelerindeki adalet saraylarının bodrum katlarda, ara sokaklarda olduğu yılları hatırlatarak gelinen durumda emeği geçenlere teşekkür etti.
Bodrum Adliyesi hükümet konağıyla sıkışık vaziyetteydi. İşte bu sorunları gören Sayın Adalet Bakanımız Cemil Çiçek, daha sonra Fahri Kasırga ve şimdi Sayın Mehmet Ali Şahin Bakanımız bu göz bebeği olan ilçelerimizde bu sorunu çözmek için parmak basıyor ve Türkiye'nin itibarı olan bu bölgelere bu güzel eserleri kazandırıyor. Ben Muğla Valisi olarak Muğla halkı adına şükranlarımı sunuyorum.
Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, Marmaris, Ortaca, Fethiye, Milas ve Bodrum'da yapılan adalet saraylarının tam zamanında bitirildiğine dikkat çekerek zaman kaybından doğan fazla maliyetlerin önüne geçildiğini söyledi.
Gerçekten bu ülkede her gün bir adım daha önde olmak istiyorsak, Neyi yapacaksak onu daha önceden planladığımız gibi zamanında bitirmeliyiz. Bir hizmetin zamanında bitmemesinin maliyeti çok büyük oluyor. Bunların maliyetinin dörde beşe katlandığını çok acı acı görmüştüm ve buna şahit olmuştum. Şimdi Adalet Bakanlığımızın bu tür adliye saraylarını zamanında bitirmiş olması kuşkusuz ki devletimiz içinde, milletimiz içinde bir avantaj oluyor, ekonomik avantaj oluyor.
Bakan Şahin, binaların zamanında tamamlanması gibi adaletin de zamanında sağlanması amacıyla çalıştıklarını ve düzenlemeler yaptıklarını söyledi.
Şimdi benim Bodrumlu kardeşlerimin kafasından şöyle bir soru sormak geçiyor bana, biliyorum. Ya Sayın Bakanım, şu davaları da süresinde bir bitirsek. Değil mi? O geçiyor. Bir de davalarımız zamanında bitse binaları bitiriyoruz da. Evet, şu anda Adalet Bakanlığımızın, tüm yargı kurumlarımızın üstünde özenle ve büyük dikkatle çalıştıkları husus budur. Yargı sürecini nasıl hızlandırabiliriz?
Konuşmaların ardından önce video konferanstan Marmaris, Ortaca, Fethiye ve Milas'taki açılışlar gerçekleştirildi. Bakan Şahin mikrofondan hayırlı olsun dileklerini ileterek açılışlara katıldı.
Hoş geldiniz diyorum. Başta siz olmak üzere kurulumuzun çok kıymetli başkan vekili ve üyeleriyle çok muhterem Sayın Müsteşarıma da aynı zamanda hoş geldiniz diyorum. Fethiye Adliyesi olarak bizler de açılışa şu an için hazırız. En kısa zamanda da sizleri Fethiye'ye bekliyoruz efendim.
İnşallah. Hayırlı olsun. Oradakilerin tamamına buradaki arkadaşlarımız olarak selam gönderiyoruz. En kısa sırada görüşmek üzere. Hayırlı olsun.
Daha sonra Bodrum Adliye Sarayı'nın açılışını gerçekleştiren Bakan Şahin yeni binayı gezdi.
Efendim, adaletin en doğru şekilde tecellisine hizmet etmesi dileğiyle Bodrum Adalet Sarayı binamızın resmi açılışını hep birlikte yapıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Sarayı girdi. Şu anda çalışıyor. Memurlarımız falan tabii yerlerinde. Hadi bakalım, bizi biraz gezdir.
Muğla Barosu'nun odasında gördüğü daktilolarla ilgilenen Bakan Şahin, bunlar hala kullanıyor mu diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Yanıt Muğla Baro Başkanı'ndan geldi. Tecrübeliler bilgisayar kullanamıyor, daktilo kullanıyor.
E bunlar ne arıyor burada?
Bazen böyle bilgisayar kullanmayı bilmeyen arkadaşlarımız.
Ha, bilgisayar kullanmayı bilmeyenler için.
Tecrübeliler bunlarla yazıyor. <laughs> Tecrübesizler bilgisayar kullanıyor.
Adliye Sarayı'nı gezen Bakan Şahin, Bodrum Cumhuriyet Başsavcısı Ömür Topaç'ın odasında bir süre sohbet ettikten sonra düzenlenen kokteyle katıldı.